Allah Allah, ileride çevirme var. Hayırdır inşallah.
Beyefendi, koronavirüs nedeniyle ateşinizi ölçmemiz gerekiyor. Lütfen arabadan iner misiniz?
Tabii memur bey, ölçebilirsiniz.
Sizinki negatif. Buyurun geçebilirsiniz. Siz gelin hanımefendi. Hanımefendi, sizinki pozitif gösteriyor. Bizimle gelmelisiniz. Biraz sonra buraya ambulans gelecek.
Hayır hayır, nasıl pozitif çıkar? Hayır ya.
Aşkım, sana bir şey olursa ben yaşayamam, yaşayamam.
Aşkım sen üzülme, tamam, ben iyileşeceğim.
Hanımefendi, çabuk bizimle geliyorsunuz. Çabuk çabuk binin arabaya.
Aşkıma söyleyin. Onu çok seviyorum.
Ne oldu doktor bey, bir gelişme mi var?
Mehmet Ali Bey, başınız sağ olsun.
Ne? Hayır.